Ama Hilar nekropol alanının nekropol olarak kullanılması Roma İmparatorluğu döneminde milattan sonra birinci yüzyılda başlamış. Milattan sonra dördüncü yüzyıla kadar burası nekropol alan olarak kullanılmış. Elbette ki Hilar e, kaya mezarları e, Er e, Adıyaman Perre'deki nekropol alan ile Mardin Dara'daki nekropol alanıyla da benzerlikler göstermektedir. Bunlar e, birbirine çok e, e, benzemektedir. Aynı zamanda Zerzevan Kalesi ile de dönem olarak aynı döneme tekabül etmektedir. Hilar Kaya Mezarları Roma İmparatorluğu'nun özellikle Kuzey Mezopotamya ile olan ilişkisi bakımından, aynı zamanda yerel üslubun Roma ile olan ilişkisi bakımından oldukça önem e, arz etmektedir. Çünkü burada bir Süryani yazıtlar da var. Süryani varlığını da biliyoruz. E, hem yerel üslup var, hem Roma İmparatorluğu'nun kendi üslubunu e, Hilar Kaya Mezarları'nda görüyoruz.
Dediğim gibi Kuzey Mezopotamya ile Roma İmparatorluğu'nun e, ilişkisi anlamında e, Roma İmparatorluğu'nun Kuzey Mezopotamya'daki egemenliğini anlayabilmek noktasında Hilar Kaya Mezarları bize e, çok önemli ipuçları vermektedir. Kaya mezarlığı olduğunu biliyoruz. Şu an sayıları on altı olsa da ileriki yıllarda kazı çalışmalarıyla birlikte bu sayı çok daha e, artabilir. iki bin altı ile iki bin on yılları arasında e, Hilar köyünde yapılan çalışmalarda e, on altı tane kaya mezarı ortaya çıksa da e, elimizdeki veriler sadece alanın yüzde beşinin kazıldığını gösteriyor. Diyarbakır e, e, Ergani ilçesinde bulunan Hilar Kaya Mezarları olarak e, tescillendi. Diyarbakır'da tescillenen ilk ören yerimiz. Bu olabildiğince kıymetli bir durum. Çünkü daha önce Diyarbakır'da herhangi bir ören yeri yoktu. Çok sayıda kültür varlığı var. Diyarbakır kültür varlıkları bakımından çok zengin bir ilimiz olmasına rağmen ne yazık ki bir ören yerimiz yoktu. Halbuki Türkiye'de iki yüz on dört tane müzemiz, yüz kırk altı tane ören yerimiz var. Umuyorum ki iki bin yirmi beş yılından sonra Ergani için ve Diyarbakır için önemli bir turizm lokasyonu haline gelecektir. Böylelikle Diyarbakır merkezdeki e, turizm yoğunluğunu Diyarbakır'ın ilçelerine de taşıyabileceğiz. Çınar, Silvan, e, e, Eğil ilçemiz, e, Ergani ve Çermik'le birlikte Diyarbakır'daki turistleri biz bu ilçelerimize de taşı-, taşıdığımızda e, kırsal kesimlerdeki ve taşradaki e, tü-, e, can, e, turizm canlılığını da ortaya çıkarmış olacağız. Diyarbakır son yıllarda turizm anlamında bir canlılık, gözle görülür bir canlılık yaşanmakta. Gerek Zerzevan Kalesi'nin varlığı, gerek İç Kale'deki restorasyonla birlikte Diyarbakır müzelerinin varlığı, Sur içindeki restorasyonlarla birlikte Diyarbakır turizminde bir canlılık görülüyor. Hilar gibi, Eğil, Hasuni ve Zerzevan gibi ören yerleriyle birlikte bu canlılık daha da artacaktır. Diyarbakır turizmden daha fazla pasta pay alacaktır.